Zencefilli kurabiye yapmanın en büyük püf noktası kullanmış olduğumuz margarinin oda sıcaklığında olması. Daha sonra sırasıyla kullandığımız bütün malzemeleri, reçetemizde bulunan bütün malzemeleri sırasıyla mikserimize koyup orta dereceli hızda karıştırıyoruz. Ve çok yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz oldukça yumuşak olduğundan bunu bir gece buzdolabında bekleterek ertesi gün kullanırsak çok daha iyi sonuç alırız. Ertesi gün buzdolabından çıkarttığımız hamuru unlayarak merdane yardımıyla açıp yine belirli e, kurabiye kalıplarıyla kesip farklı şekillerde de pişirmemiz mümkün. Yine bu kurabiyelerin içerisine zencefilin yanı sıra tarçın ve diğer istediğimiz farklı baharatlardan da koymamız mümkün. yüz seksen dereceli fırında on on beş dakika pişirmemiz bu kurabiyeler için gayet yeterli bir süre. Daha uzun süre tuttuğunuzda kurabiyeleriniz isten-, istendiği kıvamın dışında daha sert bir kıvam alır ve o çok fazla lezzetli olmasına engel olur.